İnci Deniz, babam böyle pandispanya keki yapmayı nereden öğrendi? Ha? Nasıl? Oo. Doktor Oetker değil, Doktor Kenan.
Aba.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi hazırlamış olduğumuz kek kalıplarını kıvamlanan, umarım kıvamlanmıştır diyeceğim.
Mama.
Dur kızım.
Ne?
Dur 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 dur.
Mama. Mama.
Dur. Şöyle iyice yedirelim. Bekle. Şimdi şuradan meyve sepetimizi çıkaralım. Hemen meyvelerimizi kesmeye başlayalım. Nerede bıçağımız? Bıçağımız nerede? Dur. Gördün mü? 1 2, 2, hemen 2 3 4. Tamam mı? Hemen başlıyoruz. Şöyle diziyoruz meyvelerimizi. Bak bak. Bak bak. Gördün mü? Çilek. Tamam mı? Çilek. Ondan sonra bir tane daha. Bir tane daha çilek. Ondan sonra şundan koyuyoruz. Şu taneciklerden koyalım. Bunun adı neydi? Frenk üzümü. Evet. Bekle dur. Koyalım. Aa, muz almadık kızım. Muz da koymadık. Bekle. Ondan sonra şundan böğürtlen bölelim. Böğürtlen keselim şurada. 1 2. Şöyle böğürtlen de koyalım kenarlara. Evet. Evet. Üstüne krem şanti. Gördün mü? Bak. Böyle böyle yapacağız. Hop. Hop. Gördün mü? Şimdi birazcık daha krem şanti koyalım şuraya. Şöyle sürtelim bakalım. Krem şantiyi. Şimdi bir kat daha koyalım.